Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık. Ne olur git ya.
Annenizle eşinizin doğum günü aynı olsa hangisini yemeğe götürürsünüz?
Vallahi oruç tutarım.
Gel. Erkek adam her şeyi kapı atar.
Mutlu olmak için ne yaparsınız?
Abi acelem var, bakma ya. Ya baby. Oh shit!
Dad, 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 watch, Dad! Watch! Watch!
Arkanıza geçiyor. Sizin ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor.
Çok Kenara... konuşma, çok konuşma. Hadi geç şimdi başına. Milleti sırada bekletiyorsun.
Sen hadi yürü, hadi Ya.
yürü, yürü.
Yürü sen. Hadi.
Yürü, döverim bak seni.
Gel bu tarafa.
Kim küstürdü lan buna?
Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler.
Oh, look. A dandelion must be the last one of the season.
Maskenizi neden ağzınızda değil de başınızda kullanıyorsunuz?
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
Allah. Ver. Bismillah. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Allahu Ekber. Semallahu limen hamide. Ekber. Subhanallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hay. Ver. Ver bana.
Aleyna ve ala.
Goo gaga, goo goo fire.
No, no, no.
Fire.
No, don't touch.
Fire, awesome, fire, fire.
Oh my god, oh my god, oh, don't look, Juicy, don't look, don't look, Juicy, Juicy, don't look. Oh my god, oh my god. Uh, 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 oh, oh my god, oh my god. Ah, oh, what the f***? What the f*** happened to him? Oh, oh my god, oh my god, what the f***?
Boys,
What do we do?
Am I okay? Am I okay?
Hazır ol.
Oh, oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle?
Ana ne güzel A W P lan. Keşke benim olsa lan. Oh!
Kardeş. <laughs> Manyak mısın ya?
Lan manyak! Manyak!